Noel Baba, kırmızı kıyafetleri, beyaz sakalı ve hediyelerle dolu çuvalıyla uzun zamandır Noel'in sembolü olmuştur. O, neşe, cömertlik ve çocukluk saflığının bir simgesi haline geldi. Ama bu ikonik figürün ardında kökleri çok eskilere dayanan bir adamın, Aziz Nikolas'ın gerçek bir hikayesi var. Aziz Nikolas efsanesi, tarih, efsane ve halk hikayelerinin bir karışımıdır. Şimdi Aziz Nikolas efsanesinin kökenlerini ve nasıl değiştiğini inceleyeceğiz. Öncelikle gerçek bir kişi olarak Aziz Nikolas'ın hayatına ve yaptığı iyiliklere bakacağız. Sonra Aziz Nikolas hakkındaki mucize ve efsanevi hikayelerin nasıl ortaya çıktığını ve yayıldığını araştıracağız. Son olarak da Aziz Nikolas'ın nasıl Noel Baba figürüne dönüştüğünü ve bu değişimin arkasındaki kültürel ve tarihsel nedenleri inceleyeceğiz. Aziz Nikolas efsanesi, din, kültür ve halk hikayeleri arasındaki etkileşimin büyüleyici bir örneğidir. Bu efsane, yüzyıllardır insanları etkilemiş, kalplere dokunmuş ve Noel kutlamalarımızda kalıcı bir yer edinmiştir. Aziz Nikolas, yaklaşık olarak 270 yılında, şimdi Türkiye sınırları içinde bulunan Patara adlı bir liman kentinde doğdu. Zengin bir ailenin çocuğu olan Nikolas, küçük yaşta anne ve babasını kaybetti. Miras kalan serveti, fakirlere ve muhtaçlara yardım etmek için kullandı. Dindar bir genç olan Nikolas, din adamı olmaya karar verdi ve kısa sürede ün kazandı. Daha sonra Myra, yani bugünkü Demre'nin piskoposu oldu. Aziz Nikolas, hayatı boyunca yoksullara, hastalara ve denizcilere yardım etmesiyle tanındı. Bir fırtına sırasında batmaktan kurtardığına inanılan denizciler tarafından koruyucu aziz olarak kabul edildi. Ayrıca haksız yere suçlananların ve haksızlığa uğrayanların savunucusu olarak biliniyordu. Nikolas'ın en ünlü hikayelerinden biri, üç fakir kızın çeyizlerini ödeyerek onları kötü yola düşmekten kurtarmasıdır. Bu olay, Nikolas'ın cömertliğini ve şefkatini gösteren birçok efsaneden sadece biridir. Nikolas, 6 Aralık 343 yılında Myra'da öldü ve mezarı kısa sürede ziyaret yeri haline geldi. Ölümünden sonra ünü yayıldı ve Avrupa'da birçok kiliseye ve manastıra adı verildi. Aziz Nikolas, denizciler, tüccarlar, çocuklar ve yoksulların koruyucu azizi olarak kabul edildi. Aziz Nikolas'ın hayatı boyunca yaptığı iyilikler, zamanla mucizevi bir hal aldı. Halk arasında anlatılan hikayelerde Nikolas fırtınaları dindiriyor, ölüleri diriltiyor ve çocukları tehlikeden kurtarıyordu. Bu efsaneler Nikolas'ın şöhretiyle birlikte yayıldı ve onu daha da sevilen bir figür haline getirdi. Özellikle çocuklar arasında popüler olan bu hikayeler, Nikolas'ın cömert, sevecen ve olağanüstü güçlere sahip birisi olarak algılanmasını sağladı. Efsaneler, Nikolas'ın ölümünden sonra da yayılmaya ve değişmeye devam etti.
Yeni hikayeler ortaya çıktı ve eski hikayelere yeni şeyler eklendi. Bu, sözlü kültürün doğası gereği oluyordu ve Aziz Nikolaus efsanesinin daha da zenginleşmesini ve çeşitlenmesini sağladı. Aziz Nikolaus hakkındaki mucize ve efsanevi hikayeler, onun sadece tarihte yaşamış birisi değil, aynı zamanda kültürümüzde önemli bir figür olduğunu gösteriyor. Bu hikayeler, insanların Nikolas'a duyduğu hayranlığı ve sevgiyi, onun iyilik ve erdem gibi değerleri temsil etme gücünü gösteriyor. Dönüşüm hikayesi, hepimizin derinlemesine özdeşleştiği bir hikayedir. Değişim, gelişim ve eskinin yenisine yolculuğu hakkındadır. Nikolas'ın hayatı da farklı değildi. Değişimi açık bir kalp ve meraklı bir zihinle kucakladı. Her zaman gelişmeyi ve yenilik yapmayı hedefledi. Bilgiye olan sonsuz arayışı ve sarsılmaz azmi sayesinde sadece kendi hayatını değil, etrafındakilerin hayatlarını da dönüştürdü. Onun yolculuğu bize dönüşümün sadece bir hedefe ulaşmakla ilgili olmadığını, aynı zamanda yol boyunca edindiğimiz deneyimler ve derslerle ilgili olduğunu öğretiyor. Kalıcı bir miras, kişinin eylemlerinin ve katkıları üzerine inşa edilir. Nikolas'ın mirası, vizyonunun, sıkı çalışmasının ve özverisinin bir kanıtıdır. Nesiller boyu ilham vermeye ve etkilemeye devam eden bir miras bıraktı. Alanına, toplumuna ve dünyaya yaptığı katkılar, gelecek yıllarda hissedilecek bir dalgalanma etkisi yarattı. Bu, bugün yaptıklarımızın gelecek üzerinde derin bir etkiye sahip olabileceğinin bir hatırlatıcısıdır. Nikolas'ın hikayesi, bir kişinin mirasının dünyayı nasıl daha iyiye doğru şekillendirebileceğinin güçlü bir örneğidir.